Hayatında bu dört şeyi asla bırakma. Şükretmeyi, Allah'ı zikretmeyi, dua etmeyi, Allah'tan af dilemeyi sakın bırakma. Mevlana Hazretleri der ki, gam ve kederin anahtarı sabırdır. Endişe etmekten sakın, sakin ol. İlacın başı perhizdir. Düşünce ve mantık perhizi yap ki can kuvveti bulasın. Kaşınmak uyuza ilaç olmaz. Sadece kaşıntıyı arttırır. Allah'ı seviyorum sanırdım ama anladım ki esas olan onun sevmesiymiş. Allah bir kulu severse onun kalbini kendisiyle meşgul edermiş. Ve bir ses yükseldi veda hutbesinden. Ey insanlar! Kadınların haklarına riayet etmenizi ve bu hususta Allah'tan korkmanızı tavsiye ederim. Siz kadınları Allah'ın emaneti olarak aldınız. Ne güzel söylemiş Hazreti Ömer. Duamın kabul edilmemesinden değil, kalbimin duaya ihtiyaç duymamasından korkarım. Şimdi size çok güzel bir dua söyleyeceğim. Allah'ım, senden hayırlısını isterken beraberinde hayırlısına razı olacak bir iman ve hayırlıyı fark edecek ferasetli bir kalp nasip eyle. İmam-ı Malik Hazretlerine insanlar sadık dostlarını çok yakın akrabalarından daha çok seviyorlar. Bunun sebebi nedir diye sordular. İmam-ı Malik Hazretleri şu cevabı verdi. Akraba cisme, fani bedene bağlıdır. Sadık, vefalı bir dost ise ruha, gönle bağlıdır. Firavun hayatı boyunca bir kez bile hastalanmamış. Baş ağrısı dahi çekmemiş. Allah ona hiçbir dert vermemiş çünkü onun tarafından hatırlanmak istememiş. Ya Firavun gibi her istediğimizi elde edip Allah'ın kendisini unutturduğu kişilerden olsaydık ne olurdu? Hiç düşündünüz mü? Allah hepimizi korusun. Babanın duası cehennemden, anne duası kaza ve belalardan korur. Rabbim hepimizi anne ve baba duası alanlardan eylesin. Hadi şimdi gelin güzel bir dua edelim. Allah'ım, gönlümde olanı hakkımda hayırlı eyle. Hakkımda hayırlı olana gönlümü razı eyle. Hazreti Ali keremallahu veçhe der ki, Allah eğer bir kulu hakkında iyilik murat ederse ona kendi kusurlarını görme kabiliyeti verir. Rabbim kendi kusurlarını gören ama onu gidermek için de gayret gösteren kullarından eylesin inşallah.
İnsan ilişkilerinde 8 kural vardır. Size gelen haberi araştırın. İnsanların arasını adaletle düzeltin. Birbirinizle alay etmeyin. Birbirinizi ayıplamayın. Birbirinize lakap takmayın. Zandan sakının. Birbirinizin kusurunu araştırmayın. Birbirinize gıybet etmeyin. Ve kıymetli dostlar, bilir misiniz ki bu saydıklarımızın hepsi yüce kitabımızda tavsiye edilmektedir. Dostlar, takvadan daha üstün bir azık, susmaktan daha güzel bir erdem, cehaletten daha zararlı bir düşman, yalandan, yalandan daha büyük bir hastalık yoktur. Gerçek sevgi kendini şu üç tercihle belli eder. Seven kişi sevdiğinin sözünü başkalarının sözüne tercih eder. Sevdiğinin yanında bulunmayı başkalarının yanında bulunmaya tercih eder. Sevdiğinin hoşnutluğunu başkalarının memnuniyetine tercih eder. Ünlü Türk düşünürü Farabi der ki, kendi menfaati uğruna her şeyi yok sayan insanların önünde sonunda varacağı yer büyük bir hüsrandır. Dünya arkasını dönmüş gidiyor. Ahiret ise bize doğru geliyor. Her iki dünyanın da kendine has çocukları vardır. Sizler ahiretin çocukları olunuz. Dünyanın çocuğu olmayınız. Şüphesiz bugün sadece amel vardır, hesap yoktur. Ama yarın sadece hesap olacak ve amel olmayacaktır. Hazreti Ömer radıyallahu anh der ki, kişinin namazı ve orucu beni kandıramaz. Dileyen namaz kılar, dileyen oruç tutar. Ancak şu var ki güvenilir olmayan kişinin dini olmaz. Yine Hazreti Ömer, bir kimsenin kıldığı namaza, tuttuğu oruca bakmayınız. Konuştuğunda doğru söylüyor mu? Kendisine bir şey emanet edildiğinde emanete riayet ediyor mu? Dünya ile meşgul olurken helal haram hassasiyetini gözetiyor mu? İşte siz sadece bunlara bakınız der. Derdini çok büyük, imtihanını çok ağır olarak görme. Bugün sana en ağır olarak gelen amel hangisi ise yarın terazide en ağır olan o olacaktır. Sevgili Peygamberimiz, kulunun tövbe etmesinden dolayı Yüce Allah'ın duymuş olduğu memnuniyet, sizden birinin çölde, ıssız çölde devesini kaybettikten sonra bulduğu sevincinden çok daha fazladır buyurmaktadır. Hadi o zaman ne duruyoruz? Tövbeye devam edelim. Sevgili dost, şimdi sana inşirah tadında bir teselli söyleyeceğim. Gerçekleşmeyen her şeyin ardında Allah'ın murat ettiği bir hayır vardır. O zaman şimdi söyle bana, üzülmeye gerek var mı?